Astroloji, binlerce yıldır insanlık tarihinde merak uyandıran, gökyüzünün sırlarını çözme çabası olarak ortaya çıkmıştır. Yıldızların, gezegenlerin ve gök cisimlerinin hareketlerinin insan karakteri ve kaderi üzerinde etkili olduğuna inanılan bu sistem, antik Mezopotamya'dan antik Yunan'a, Çin'den Hindistan'a kadar birçok uygarlıkta farklı biçimlerde gelişmiştir. Günümüzde de popülerliğini koruyan astroloji, burçlar, doğum haritası, yükselen ve gezegen geçişleri gibi kavramlarla sosyal medyada, gündelik konuşmalarda sıkça yer bulur. Örneğin Mars gezegeninin Koç burcundaki hareketinin kişiye enerji ve motivasyon verdiğine, ay tutulmasının duygusal etkiler oluşturduğuna dair yorumlar astrolojik analizlerin temelini oluşturur. Doğum anına göre çıkarılan haritalarla kişinin kariyerinden aşk hayatına kadar birçok konuda çıkarımlar yapılır. Ancak astrolojinin bilimselliği kadar inanç sistemleriyle olan ilişkisi de oldukça dikkat çekicidir. Peki, dünyadaki büyük dinler astrolojiye nasıl bakıyor? Kutsal kitaplarda astrolojiye dair neler yazıyor? Dinler astrolojiyi yasaklıyor mu yoksa kabul mü ediyor? İslam dininde astroloji genellikle ikiye ayrılır. Astronomi yani gökyüzü bilimi teşvik edilirken yıldızlara bakarak geleceği tahmin etmeye çalışmak, fal bakmak gibi uygulamalar haram kabul edilir. Hadislerde kehanette bulunan bizden değildir uyarısı yer alır. Yani İslam gökyüzünü bilimsel temelde incelemeyi desteklerken gaybı yalnızca Allah'ın bileceğini vurgular. Ancak tarih boyunca bazı İslam alimleri özellikle Emevi ve Abbasi dönemlerinde yıldız ilmini bilimsel olarak araştırmış, takvim hesaplamaları ve kıble tayininde kullanmıştır. Yahudilikte ise Kabbala öğretisinde astrolojik sembollere yer verilse de ana akım Yahudi inancı Tanrı'nın iradesinin belirleyici olduğu fikrini savunur. Talmud'da yıldızların insan üzerindeki etkisine dair görüşler olsa da İsrail yıldızların etkisinden muaf tutulmuştur anlayışı egemendir. Bu da insanların kaderinin yalnızca ilahi plana bağlı olduğunu ifade eder. Hristiyanlıkta ise özellikle Katolik ve Protestan mezheplerinde astrolojiye karşı mesafe vardır. İncil'de gökleri izleyenler seni kurtarabiliyor mu bir bak gibi ayetlerle astroloji eleştirilir. Orta Çağ'da bazı din adamları astronomiyle ilgilenmiş olsa da astrolojinin kişisel kehanet için kullanımı kilise tarafından hurafe olarak değerlendirilmiştir.
Hinduizm, astrolojiyi en açık kabul eden dinlerden biridir. Jyotisha adı verilen Vedik astroloji sistemi, evlilik tarihinden tapınma saatlerine kadar birçok dini uygulamanın merkezinde yer alır. Burçlar, gezegenlerin evlerdeki konumu ve doğum zamanı analizleriyle kişinin karması, önceki hayatı ve ruhsal gelişimi yorumlanır. Bu sistem Hindu inancı içinde kutsal metinlerle desteklenmiş, yüzyıllar boyunca tapınak takvimlerinin belirlenmesinde kullanılmıştır. Budizm, özellikle Tibet kolunda astrolojiyi kabul eder. Tibet astrolojisi hem Hint hem de Çin etkisi taşır. Doğum haritaları çıkarılır, mantraların hangi gezegenin etkisine göre okunacağı hesaplanır. Bu uygulamalar spiritüel rehberlik sağlar. Kutsal kitaplarda ise astrolojiye doğrudan referanslar nadirdir, ancak dolaylı uyarılar bulunur. Kur'an'da Neml suresinde yıldızların yön bulmak için yaratıldığı belirtilirken geleceği bilme iddiası ise eleştirilir. İncil'de astrolojiye dair olumsuz ifadeler yer alır. Tevrat'ta da pagan uygulamalar içinde sayılarak yasaklandığı görülür. Hindu kutsal metinleri ise astrolojiyi bilgi ve hikmet kaynağı olarak över. Özetle, bazı dinler astrolojiyi bilimsel ve ritüel boyutuyla kabul ederken, Hinduizm, Tibet Budizmi, İbrahimi dinlerin çoğu, İslam, Hristiyanlık, Yahudilik, onu kişisel kehanet aracı olarak reddeder. Ancak tarih boyunca bu dinlerin içindeki bazı topluluklar ve bireyler astrolojiyi yorumlamış, hatta benimsemiştir. Astroloji haritası kişisel bir yolculuk olabilir, ancak bu yolculuğun dini inançlarla kesiştiği yerde dikkatli olmak gerekir. Haritanın ötesine geçmek, bilinmeyen bilgilerin izini sürmek istiyorsanız sizi harita dışında YouTube kanalıma beklerim. Gözden kaçan detaylar, şaşırtıcı bağlantılar ve tarihsel gizemlerle dolu içeriklerle buluşmak için uğrayabilirsiniz.